Alkol sonrası zararlı etkileri minimize etmek için ne yapmalıyız? Alkol sonrası mahvolmuş hissedenler buraya. Bol su içip içerisine biraz da limon veya maden suyu ekleyebilirsiniz. Elektrolit dengesi çok önemli. İkincisi karaciğer dostu Milk Thistle. Özellikle içeriğindeki silimarin karaciğerin toparlanmasına yardımcı olur. Alkol sonrası akşam veya sabah tüketebilirsiniz. Üçüncüsü en önemli karaciğer desteklerinden birisi artişok ekstratı. İçeriğindeki sinarin safra sıvısını arttırır, karaciğerin yükünü azaltır. Dördüncü geleneksel ama etkili olabilen bir yöntem alkol almadan önce içilen bir tatlı kaşığı zeytinyağı emilimi yavaşlatmak ve mideyi koruma amaçlı kullanılıyor. 5. Uyku ve magnezyum ilişkisi. Alkol sonrası bir sonraki gün mutlaka dinlenin ve alacağınız magnezyum desteği kaslar ve sinir sistemi için çok işe yarar. Tabii ki en iyi yöntem ölçülü olmak ama olan olduysa bu yöntemlerle etkileri biraz daha azaltabilirsin. Eğer senin de denediğin bir yöntem varsa yorumlarda buluşalım. Takipte kal çünkü böyle pratik bilgilerle sık sık burada olacağım.